Sevenler, sevilenler için çiçeklerim var. Çiçekçi, çiçekçi, taze çiçeklerim var.
Bitti, bu sonu.
Zahmet oldu. Teşekkür ederim.
İstersen ben öreyim, sen yorulma.
Yo, olmaz.
Hı. Peki ne yapacağız?
Bilmem. İyisi mi siz bana kitap okuyun.
Peki. Uyuyan Prenses ve Yedi Cüceler.
Prensesin resmi var mı?
Var ya.
Nasıl, güzel mi?
Dünya güzeli desem az gelir. Saçları, dudakları, yanakları çok güzel. Hele gözleri. Ben böyle güzel göz görmedim hayatımda. Ama ne yazık ki uyuyor. Kapalı.
Benimkiler de kapalı. Uyuyan prensesinki uykuda. Benimkilerse görmüyor. Ben de uyuyor sayılırım değil mi?
Evet. İkinizin de kaderi bir. Ama bak, masalın sonunda uyuyan prenses uyanıyor. Sen de uyanacak, göreceksin prensesim. Aa, kitabın içinde bir mektup var.
Mektup mu? Kimden acaba, okur musun?
Tabii. Birikmiş kira borcunuzu üç güne kadar ödemezseniz sizi çıkartmak zorunda kalacağım. Hiç üzülme, ben hallederim. Yarın ilk işim kirayı ödemek. Bu ne gürültü ya? Ne yapıyorlar içeride?
Horoz dövüştürüyorlar.
Horoz mu dövüştürüyorlar?
Evet. Kazanan parayı götürüyor.
Deme ya, ben köylüyüm, iyi horozdan anlarım. Belki para da kazanırım. İster misin bu yüz lirayla zengin olayım?
Hadi oğlum, hadi oğlum göreyim seni. Hadi! Yaşa Arap, hadi oğlum, vur, vur, hadi vur, vur oğlum, aferin lan! Vur!
Hadi aslanım, hadi aslanım, hadi arabım göreyim seni.
Aferin! Siyahlıya benden bir yüz.
Anlaştık.
Aa! Ne işin var lan senin burada?
E, merhaba abi, köprü işleri nasıl?
Başlatma köpründen, dolandırıcı! Ver benim yüz kırk bini!
E, e, yok abi, yedim.
Ben de seni yedim. Öldüreyim mi ulan seni?
E, yapma abi, e, bak beni hem dövüp hem para kazanmak ister misin?
Nasıl olacak o iş?
E, boks yapacağız. Herkesin önünde beni bir güzel döveceksin. Hem de dünyanın parasını kazanacaksın.
Tamam.
Aha.
Nerede boks yapacağız?
Ee, gel benimle.
Geleyim seninle. Önce şu paraları ver bakayım. Düş önüme. Çekil şuradan. Hikmet neredesin?
Buradayım.
Hadi sıkıldım artık. Ne zaman döveceğim seni?
Ee, acele etme. Sıramız gelince çağıracaklar. Şu eldivenleri değiştir. Ters takmışsın.
Öyle mi?
Hı hı.
İyi tak, iyi tak da bir güzel ıslatayım seni. Parayı kimden alacağım?
Patrondan. Aman anlaştığımızı anlamasın. Hı. Unutma, sonunda otuz bin alacaksın.
Merak etme. Eşek sudan gelinceye kadar döveceğim seni. İyi iş be. Ben seni her gün döversem dur bakayım. İki senede bir milyon toplarım. Üf! Çişim geldi. Ha, ne? Tut şunları. Bak bir yere kaybolma ha. Şey nerede?
Şurada ileride.
Seni soruyor. Yakalanmadan arka kapıdan kaç.
Hikmet nereye?
Polisler beni arıyor abi, kaçıyorum.
Dur Hikmet, gidemezsin. Dur dedim.
Hop hop! Ne oluyor?
E, affet patron polisler, anlarsın ya, benden paso.
Ha?
Benden de paso.
Hop dur bakalım, iflas mı ettireceksiniz beni be? Bir yere gidemezsin.
Peki ben kimle dövüşeceğim?
Üzme kendini, ben birini bulurum. Para kazanacaksın, fena mı? Ha, hadi geç yerine, hadi. Hey baksana, sen boş musun?
Evet.
Gel hele, gel. Şu herifle boksa ne dersin? Otuz bin lirada ikramiye var.
Tamam. Anlaştık.
Hey, işte rakibin, hadi iyi şanslar.
Gel bakalım, gel. Hesabımızı görelim, al bakalım. Ha, tamamdır.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol, güle güle. Hey koçum aslanlarım benim, hadi hazırlanın hadi. Aslanım biraz çabuk ol, sıra sizde. Halk sizi bekliyor, hadi hadi hadi. Acele edin, bana bak, siz de laflamayı bırakın da bunlardan sonra sıra sizde, hadi bakalım hadi.